Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerde e, şu an Kafa Topu Online dördüncü bölümü çek, beşinci bölüm pardon, dördüncü bölümü renderladım, gelecek. Günde işte benim internet bağlantı oldu o biraz. İşte seyircimiz var. Hadi e, oynayalım. Altı gerekiyor. Has diye yine şaşır. yüz beş liramız. Bir şey almayalım, paramızı biriktirelim. Sol taraftaki benim kafanız karışmasın. Evet arkadaşlar. Çok güzel gol oldu. İnşallah bu golün devamı gelir. Adam füzeyi laps diye yapıştırdı bize. bir bir oldu. Ee, şu an büyük kale yaptı derken direkten döndü bizim şutumuz. Hadi kalemiz küçülsün ya. Arkadaşlar gördünüz mü? Tam kalem küçüldü, gol attı. Çok şanslı bir insan herhalde. Başarılar. Evet, hala iki iki, otuz sekizinci otuz beşinci saniye. Saniyeler hatta. Biz gol atana kalkıştık ama atamadık. iki iki olunca bir de uzatmalar uzatmalar yok. Direkt maç bitiyor. O yüzden beraberlik de yetiyor. Ve üç iki arkadaşlar, sekizinci saniye, sekiz saniye kala attık. Hadi bu maçta ilk maçımızda herhalde yeneceğiz. Ama tekrar bağlantı kurulmadı. Ne var bu bağlantıda ya? Evet arkadaşlar, ilk maçımızı yendik. Bağlantıda sorun yokmuş. Yenmişiz. Süre bitmiş. Tamam, o zaman ikinci maçımıza geçelim.
Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçiyoruz. Ee, şimdi ikinci maçımıza geçelim. Bunda inşallah yeneriz. Bir seyircimiz var gördüğünüz gibi. Bir de çok güçlü biri çıkıyormuş oyunun birincisi falan. Videoyu kapatıp giderim. <laughs> Q yedi Beşiktaş diye adamın e, on üç tane şehir, seyircisi var. Ama olsun, sol taraftaki biziz. Okla gösteriyor zaten. <laughs> bir sıfır oldu arkadaşlar. Vuracağım gibi yaptım. Vur kalesine geçti. Tekrar geri geldi. Ve şöyle bir daha vurdum. Ama ikinci vuruş gol olmadı derken o gol attı. Evet arkadaşlar, iki bir oluyor. Q yedi Quaresma herhalde. Q yedi dediğime göre. Evet, e, ikinci golünü attı. Bu çok klas bir gol attık arkadaşlar. Çok müthiş goller atıyoruz uzaklardan. Mesela bunun gibi. Vurma lan. Çok güzel oyun. Yapanın ellerine sağlık. Oyun çok güzel. Bir de online olması. Bunu hep bilgisayarda, bilgisayar sürümü vardı. Bunun bilgisayar sürümü vardı. İspanya liglerinde, Türkiye liginde, Sport'ta, Süper Lig'de, Fenerbahçe'de falan oynuyorduk. Hatta ben Fenerbahçeliyim arkadaşlar. Şimdiden diyeyim. Yani sonradan bozuşmayalım. Niye önceden falan demedin dersiniz. Ben Fenerbahçeliyim. altı üç oldu. altı üç oldu. yirmi dört yirmi üç saniye kaldı. Ve ileride bir montaj gelecek. Komik anlar montajı. Şu an bu beşinci videom oluyor. Buralar biraz kasabilir arkadaşlar. Çok özür diliyoruz kanalım adına. Ve yüz yirmi lira kazandık. Paramız yüz yirmi oldu. Ee, ikinci maçımıza, hatta üçüncü maçımıza geçeceğiz. Bundan sonra bir Engin Can yüz yirmi liramız var. Hiçbir şey almayacağız. Devam. Bir taraftarımız var. Onun hiç taraftarı yok. Sol tarafta bizim iki tane taraftar görülüyor. Sol taraftayız biz zaten. Sol taraftaki olan kale bizim yani. Bana niye sarı kart veriyor ya? Evet, sıfır sıfır. Evet arkadaşlar, çok güzel bir gol attık. Kalemizi büyüttü. Ama hiçbir şey olmaz. Kalemizi büyütse ne yazar? Hadi be, çizgide kurtardı. Ve bir bir oluyor arkadaşlar. Hadi bir gol olmaz olsun. Adım iki bir yaptı ya. Bir de bir dahaki maçımızda özel güç kullanırız. üç bir oldu bu arada. Derken üç iki oldu. Kullanmamız için özel güçlerimizi bu maçta galibiyet almamız gerekiyor. Ve üç üç arkadaşlar. Ee, bakalım. O mu atacak, biz mi atacak? Derken ve dört üç oluyor. Tekrar ben yeniyorum maçı. Ee, çok çekişmeli bir maç geçiyor. Benzema ve Benzema arasında. Yemememiz lazım golümüzü. Direkten dönüyor son anda. Şimdi özel güçlerimizi alıp kullanacağız. Göstereceğim size nasıl bir şey olduklarını. Ve geçelim. dört üç yendik. yüz doksan beş liramız oldu. Hayır. Şimdi şu büyük özel